Efendim merhabalar. Perennial Sosyal Bilimler Dergimizin YouTube kanalında bugün yine kıymetli bir konuğumuzu, kıymetli bir hocamızı ağırlıyor olacağız. Efendim Abdülbeşir Ceylan hocam benim hem doktoradan sınıf arkadaşım, çok kıymetli kardeşim Doktor Abdülbeşir Ceylan hocamla birlikteyiz bugün. Bugün sağlık turizmi konusunu irdeliyor olacağız. Ben sözü fazla uzatmadan kıymetli hocama öncelikli olarak sağlık turizmi nedir? Hocam bize anlatır mısınız bu konuyu?
Çok teşekkür ederim kıymetli hocam. Ben de bana bu ortamı sağladığınız için şükranlarımı arz ediyorum. Sağlık turizmi aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün 1980 yılında vermiş olduğu çok güzel bir tanım var. Sağlık turizmi derken, sağlık turizmi diyor ki sağlıklı olmayan bir birey ya da bir bireyi sağlık amaçlı kendi yaşadığı bölgeden başka bir bölgeye seyahat etmesine biz sağlık turizmi diyoruz. Sağlık turizmi nasıl yapılıyor peki? Sağlık turizmi yaşadığı bölgeden başka bir bölgeye sağlık amaçlı gitmesine biz diyoruz. Bugün ülkemizde sağlık turizmi dediğimiz zaman 7 milyar dolara yakın bir pazar payımız var çok şükür. Ve bu pazarda da en önemli etken sağlık politikalarımızın doğru olduğundan dolayı bence. Çünkü gelen sağlık bakanlarımız ya da hükümet yetkilileri sağlık politikalarında sağlık turizme büyük önem verdiler. Tabii bunları yönlendiren de bizim gibi akademisyenler, hükümetimizi ve sağlık politika üreticilerini yönetenler de bizler olduk. Ben çok gururluyum, mutluyum çünkü şu anda 500 milyar dolarlık bir sağlık, dünyada sağlık turizmi bir payı var. Bunun ülkemizde 7 milyar dolar. Her geçen gün bu daha da artıyor. Hedefimiz ise ülke olarak da 25 milyar dolar yıllık sağlık turizminden dünyadaki payımızı almak.
Hı hı. Kıymetli hocam, tabii o detayları da soracağım ama öncelikli olarak merak ettiğim bir konu var, izniniz olur ise. Sağlık turizmi destinasyonları nelerdir?
Çok güzel bir soru hocam. Şimdi herkes sağlık turizmi medikal anlamda algılıyor ama sağlık turizmi işte estetik falan. Tabii ki sağlık turizmindeki medikal turizm destinasyonlardan bir tanesi. Diğeri spa, wellness, 3. yaş, geriatri. Şimdi spa derken özellikle termal turizmi biz buna dahil ediyoruz. Bugün ülkemizde neredeyse her ilde sıcak su ve termal turizmle müsait yerlerimiz var, tesislerimiz var.
Ve dünyada şimdi ben bir uluslararası televizyona mülakat verirken şunu demiştim. Türkiye sağlık turizmi açısından dünyada enlerdendir. Hatta ben iddia etmiyorum, ispat ediyorum, birinciyiz. Ne yönden? Bütün destinasyonlarını tek çatı altında toplayan ender ülkelerden birisiyiz. Sağlık turizmine baktığımız zaman en çok dünyada medikal anlamda bir hizmet üretiliyor. Ama oysa ki sağlık turizminde destinasyonlarını baz alarak medikal anlamda, termal anlamda ve daha önemlisi geriatri, yani 3. yaş grubuna giren destinasyonun Türkiye bunun için inanılmaz müsait bir ülkedir. Mesela örneğin yaşlı 135 milyon Avrupa hastasına bakabilecek genç nüfusa sahip ve bu tesislere sahip bu bölgede ender ülkelerden birisiyiz. Düşünebiliyor musunuz? Bütün sağlık turizmi uzmanlarının Türkiye için her zaman söyledikleri şey şudur. 2 saatlik uçuşla 2 milyar insana ulaşabiliyoruz. Bu inanılmaz bir şeydir. Yani bu herkese nasip olmayan, gerçekten bizim jeopolitik yönden baktığımız zaman Türkiye'miz, ülkemiz tam bu hizmet alanının tam ortasında. Biz genç nüfusumuzla ürettiğimiz sağlık politikalarıyla bu destinasyonlarının tek tek hepsini yerine getirebilecek potansiyele sahip bir ülkeyiz. Mesela örneğin medikal anlamda baktığımız zaman herkes estetik olarak görüyor ama oysaki kardiyovasküler onkoloji alanında ve diğer cerrahi müdahalelere baktığımız zaman ülkemiz birçok özel hastaneleri ve devlet hastanelerinde çok fazla hasta kabul ediyoruz. Örneğin Murat Dilmener Hastanesi, Yeşilköy Havalimanı'na yapılan hastanede siz tek katlı belki görmüşsünüz basında, bir yılda neredeyse 635 bin hasta kabul ediyor ve bunu 410 bini yurt dışı hastaları. Bu çok büyük bir rakam ve inanılmaz bir hizmettir bu. Ortalama hastalara baktığımız zaman bunların birçoğu da kardiyovasküler ve cerrahi müdahale için geliyorlar. Bu medikal anlamdaki büyük bir başarı. Özel sektöre baktığımız zaman vakıf üniversitesi hastanelerinde ciddi bir başarı var. Bireysel başarı çok fazla ama bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Bu bireysel başarıları kolektif başarıya indirmemiz lazım. Yani kolektif başarıyla mikro başarıyı biz makro başarıyı çevirebiliriz. Mesela bunu yapabilmemiz için ciddi bir sivil toplum kuruluşuna ihtiyacımız var hocam. Bu ciddi sivil toplum kuruluşu TÜRSAB gibi sağlık turizmi işletmeleri ve yatırımcıları adı altında böyle bir sivil toplum kuruluşuna ihtiyacımız var. Bizim sağlık yatırımlarıyla ilgili yatırım konusunda hiçbir sorunumuz yok.
Ben de tam onu soracaktım, özür diliyorum kıymetli hocam.
Evet.
Türkiye'deki sağlık yatırımlarımız ne durumda?
İki türlü yatırımlarımız var. Biri kamu, diğeri özel. Kamuya baktığımız zaman sağlık yatırımlarında muhteşem tesisler yapıldı.
Aynı şekilde özel sektöre baktığımız zaman çok A plus dediğimiz çok harika bir sağlık tesisleri kuruldu. Bu aslında ikisi de sağlık turizmi açısından çok kıymetlidir bizim için. Ve baktığınız zaman Türkiye dünyadaki sağlık turizmi, yani sağlık hizmet sağlayıcı yönünde, o yüzden enlerden ispat ediyorum, birincidir diyorum. Çünkü hem otelcilik hizmeti hem medikal anlamda çok güzel tesislerimiz var. Mesela örneğin biz sağlık hizmet sağlayıcı olarak OECD rakamlarına göre %32 hizmet fazlalığımız var. Mesela eskiden sadece sağlık turizmi özel sektör yaparken şimdi kamu özel ortaklaşa yapılan şehir hastanelerindeki sağlık turizmlerine baktığınız zaman Orta Doğu'dan olsun, Avrupa'dan olsun çok fazla hasta kabul ediyoruz. Ve bizim yatırım konusunda hiçbir sorunumuz yok. Ve neredeyse bütün bölgelerde çok kaliteli sağlık hizmeti üreten tesislerimiz var.
Peki hocam, bu durumda Türkiye'deki sağlık turizminin ne durumda sorusuna da bir
Süper. Şimdi bu konuda devlet çok önemli yatırımlar yaptı. Devletimizin burada özellikle bazı teşviklerin verilmesi ve özellikle yurt dışında istasyon açmak isteyen, biz istasyon poliklinikler diyoruz. O ne demek? Diyelim ki bazı A plus hastanelerin Balkanlarda, Orta Doğu'da, Avrupa'da istasyon poliklinikler diye bir klinik kuruyorlar. Bunların ve reklam ücretlerinin, personel giderlerinin Ekonomi Bakanlığımız tarafından karşılanıyor. Şimdi böyle olunca da bu ekonomik girdisinin yanında şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. İstihdam ortamları artıyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir hastanın yurt dışından Türkiye'ye gelmesi, ülkemize gelmesinin ekonomik yelpazesine baktığımız zaman bir, uçağa biniyor, iki, otele geliyor, üç, hastanede, dört, alışveriş yapıyor, beş, tur yapıyor. Altı, en önemli şey de bizim sosyal ve kültürel etkileşimimiz oluşuyor hastayla. Hasta en azından
Aslında bir nevi kültürler arası iletişimi de sağlamış oluyoruz bu minvalde.
İnanılmaz. Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum hocam. Biz bu konuda da gerçekten ülke olarak da bu hizmetlerimizi çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Turizm olarak zaten çok ilerideyiz. Entegrasyona baktığım zaman sağlık ve turizmi bir araya getirdiğimiz zaman turizmdeki başarımızı, sağlıktaki başarımızı birleştirdiğimiz zaman gerçekten çok iyi bir hizmet üretebiliyor durumdayız şu anda.
Kıymetli hocam, sağlık turizminin Türkiye ekonomisi üzerindeki etkileri nelerdir?
Evet, çok güzel bir soru hocam. Ağzınıza sağlık. Şimdi sağlık turizmi baktığınız zaman bizim en çok döviz girdisi olarak kabul ettiğimiz turizm sektörü. Yılda 35-40 milyar, bazen 50 milyara kadar çıkabiliyor. İkinci, bu en önemli döviz girdilerinden birisi ihracat, ikincisi turizm.
Ben üçüncü kalem olarak hizmet ihracatı ile ilgili sağlık turizmini görüyorum. Çünkü sağlık turizmindeki yapacağımız yatırımlar Türk ekonomisine geri dönüşüm olarak olağanüstü bir ekonomik değere ile karşılaşabiliyoruz. Mesela örneğin Antalya'daki bir otele 5 kişilik bir aile gelen, o ailenin bıraktığı ekonomik değer ile bir haftalığına Sırbistan'dan İstanbul'a gelen kalp hastası arasındaki farka baktığımız zaman bıraktığı ekonomik değer neredeyse 50 kat. Bu çok önemli bir şey tabii ki. Bir buraya gelen hizmet için gelen bir müşteriyle buraya gelen hizmet için bir hasta arasındaki 50 kat fazla düşündüğün zaman hakikaten biz bu alana çok yönelmemiz lazım. Devletimiz bu konuda ben özellikle yeni Sağlık Bakanımızın bu konudaki çabalarını çok iyi biliyorum, iyi etüt ediyorum ve çok da tecrübeli, çok eskiden tanıştığım için biliyorum. Bu sağlık turizminde alanında yaptığı hizmetleri de biliyorum. Ben çok iyimser bakıyorum ve Sayın Sağlık Bakanımızın buradaki çalışmaları ve öngörüsüyle eminim ki biz çok kısa bir süre içerisinde 25 milyar dolar gibi bir ekonomik değere kavuşturabiliriz.
Çok ciddi rakamlar kıymetli hocam.
Evet. Ama ve sade bu rakamları konuşuyoruz ama istihdam baktığınız zaman dolaylı olarak neredeyse 1 milyon insanın istihdam olma imkanı vardır.
Kesinlikle çok ciddi ve çok kıymetli girişimler, faaliyetler.
Kesinlikle.
Peki kıymetli hocam, <clears throat> Türkiye'deki yani Türkiye ekonomisinde etkilerini konuştuk sağlık turizminin. Peki dünyadaki sağlık turizmi durumu nasıl?
Evet, çok güzel. Şimdi dünyada sağlık turizmi en çok sağlık hizmeti üreten ülkeler baktığımız zaman Amerika, İsrail, Asya ülkeleri, Çin, Hindistan, Türkiye, kısmi olarak da Rusya. Her bölgenin kendisine göre oluşturduğu bir pilot bölge var. Pilot sağlık tesisleri. Ve her bölge, her ülke farklı argümanlarla bu sağlık turizmi üretiyorlar. Mesela örneğin Asya'daki işte Tayland olsun, diğer Asya ülkeleri olsun, sağlıklı spa, yani özellikle sağlıklı su ile gelen sağlığı öne koyuyorlar. Asya tıbbı ile öne koyuyorlar bunu. Amerika'da, İsrail'de ve bazı Avrupa ülkelerinde ise bunu Medikal turizm olarak kendilerini geliştiriyorlar. Dikkat ettiğimiz zaman az önce de konuşmamın başında arz ettiğim gibi bu destinasyonların tamamına sahip olan tek ülke Türkiye'dir. Biz bütün destinasyonlarında hizmet üretebilecek seviyedeyiz. Dünyadaki ekonomik değer 500 milyar dolar gibi bir ciddi bir ekonomik değer var. Bu 3 yıl önce bu 300 milyar dolar, 3-4 yıl önce. Şimdi 500 milyar dolardan bahsediliyor. Bu 500 milyar dolar bir döviz, ciddi bir döviz girdisidir. Ve ülkeler, her ülke bizim ülke gibi yurt dışından hasta kabul etmek için büyük bir gayret içerisindeler. Ben Amerika'da bir konferansa gitmiştim. Gittiğim o üniversite hastanesinin dünya genelinde 165 ülkeden hasta kabul ettiğini söylemişti bize. Dolayısıyla ülkemizde de şu anda biz Türkiye olarak da neredeyse 90'ın üstünde ülkeden hasta kabul ediyoruz. Bu da çok büyük bir başarı. Çünkü biz Amerika kıtasından uzak olmamıza rağmen düşünebiliyor musunuz? Oradan bile hasta kabul ediyoruz. Mesela şu anda eskiden bundan 30 yıl önce bizim bütün buradaki aristokratlarımız tedavi amaçlı Amerika'ya gidiyorlardı. Ama şimdiki Amerika sosyetesi Bodrum'a tedavi olmaya geliyorlar. İstanbul'a tedavi olmaya geliyor ve sadece o değil, bütün varlıklı insanların tedavi amaçlı gittiği ülkeler dünyaya baktığımız zaman Orta Doğu, Balkanlar, Avrupa, Amerika hiç fark etmiyor. Güney Amerika dahil buna Türkiye'ye geldiklerini görüyoruz. Bu aslında Türkiye'nin de bu alandaki dünyadaki sağlık turizmindeki yerini belirliyor. Ciddi bir başarı, çok güzel bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum. Bunun bu seviyeye gelmesinde özel kamu ortaklaşa yapılan gayretlerdir. Ama en önemlisi Sağlık Bakanlığımızdaki bazı bürokratlarımızın ve şu anki bunlardan birisi de şu anki Sağlık Bakanımızın bu konudaki çabası. Ben o yüzden takdirle karşılıyorum ve yine de bu iddialıyız, ülke olarak da iddialıyız ve dünyadaki bu yelpazeden hak ettiğimiz dövizi elde edeceğimizi düşünüyorum.
Çok güzel gelişmeler gerçekten hocam. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sizi de çok yormak istemiyorum ama bu kadar güzel gelişmelerden bahsettik. Bu kadar önemli başarılara temas ettiniz. Yani bu durumun, bu başarının, bu güzelliklerin bir sürdürülebilir olması konusu da var.
Harika.
Özellikle sağlık turizminde sürdürülebilirliğin sağlanması için yapılması gerekenler nelerdir hocam?
Harika.
Neler yapmalıyız ki bu başarıyı muhafaza edelim ve çok daha öne, ileriye taşıyabilelim?
Çok güzel. Burada çok önemli bir master planı hazırlamamız lazım. Bu plan içerisinde Kamu özel olduğu gibi üniversiteleri de buna dahil etmemiz lazım. Mesela örneğin ara eleman ihtiyaçlarını karşılayabilecek o eğitimi verecek üniversitelerle entegre olmaları lazım. Bunun sürdürülebilir olması için daha kurumsal bir kimliğe, bu sektörün kurumsal bir kimlik kazanabilmesi için mutlaka kamu özel ve aynı zamanda üniversiteler ve devletin bazı kurumlarının bununla da entegre edilmesi gerekli. Merdiven altı tesislerinin mutlak suretle kontrol altına alınması lazım ve bu hizmetleri biz sunarken kurumsal bir kimlikle sunmamız lazım. Veri tabanı çok önemlidir. En önemli şeylerden birisi de tanıtım bizim için çok önemlidir. Biz en büyük tanıtımı sevgili hocam nerede yapmıştık biliyor musunuz? Pandemi döneminde 205 ülkeye sağlık yardımlarını yaparak BBC, CNN International ve Sky TV üçer defa haber yaptılar. Türkiye'deki sağlık sistemi aşı lojistiğini anlatırken ve Türkiye'deki sağlık sektörlerini anlatırken 250 bin yataktı. Şu anda 289 bin, bunun 220 bini yoğun bakım olabilecek seviyede. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir rakam yok, onu söyleyeyim. Özellikle nüfus oranına göre baktığımız zaman bu çok önemli bir hizmet kalemidir. Ve bunun yanında bir de yetişmiş sağlık personellerinin bu sürdürülebilir olması için mutlak surette arkadan gelecek olan sağlık personelinin iyi yetiştirilmiş, iyi eğitilmiş ve bu sektöre entegre etmemiz gerektiğini düşünüyorum. O zaman sürdürülebilir baktığımız zaman yapacağımız yatırımlarda 50 yıl, 100 yıllık bir yatırımla bunu yapabiliriz, başarabiliriz. Bunun negatif örnekleri de var. Örneğin ben söyleyeyim, isim de vereyim. Ürdün bundan 30 yıl önce sağlık turizmini çok iyi yapıyordu ama sürdürülebilir olmadığı için bugün o Ürdün'den bize hasta geliyor. Dolayısıyla neden? Çünkü bu çok güzel bir soru hocam. Sürdürülebilir bir plan yapmamız lazım. Tekrar söylüyorum, kamu özel ve üniversiteler mutlaka bu işbirliği içerisinde ve en önemlisi TÜRSAB gibi bir ciddi bir sivil toplum kuruluşlarımıza, bir kuruluşumuza sahip olup itimat kontrole mani değildir ve kontrol edilip özellikle merdiven altı hizmetlerinin mutlaka bunu kontrol altına almamız lazım. Kurumsal hizmet sunumumuzu devam etmemiz lazım hocam.
Çok teşekkür ederim kıymetli hocam. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Size çok çok teşekkür ediyorum. Doktor Abdülbeşir Ceylan hocamızla sağlık turizmi konusunu konuşmuş olduk. Çok faydalı bilgiler iletti kıymetli kardeşim, kıymetli hocam Doktor Abdülbeşir Ceylan.
Hocam sizi bu haftalık, bu programlık en azından daha fazla yormayacağız ama engin bilgilerinizle, farklı çalışma alanlarınızla da ayrıca tekrar konuk etmek isteriz. Vaktiniz müsait olur ise.
Memnuniyetle kıymetli hocam. Her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ, ben teşekkür ederim hocam. İyi çalışmalar diliyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle.